Merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızın isteği üzerine harici sinyal devresi yapacağız. Motosikletlerde kullanılan. Ee, öncelikle hangi malzemeleri kullanacağız? Şu şekilde bir akü kullanacağız arkadaşlar. Sonra iki tane sinyal kullanacağız. Sağ ve sol olmak üzere. Bir tane sinyal konum anahtarı. Sağ sinyal, sol sinyal. Ee, sonra bir tane flaşör düğmesi arkadaşlar. Bu parklar için. Bir de flaşör rölesi kullanacağız arkadaşlar. Şimdi e, burada öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Burada normalde soket olması gerekiyor. Soketi takıp e, kabloların bağlanmış olması gerekiyor. Ben de soket olmadığı için hemen böyle kabloları lehimledim ve buna göre yapacağım. Şimdi e, genelde bunları sokete takıp motosikletlerde bağlantısını bu şekilde yapıyorsunuz. Ama ben e, kendiniz sıfırdan e, bunun mantığını anlayabilin diye yine size daha değişik anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu e, düğmelerde öncelikle bir ortak uç oluyor. Bu ortak ucun hangisi olduğunu sizin bulmanız gerekiyor arkadaşlar. E, şimdi ben ölçü aletimi diyot konumuna getireceğim. Yani şu sesi duymam gerekiyor arkadaşlar. Bu sesi duyduktan sonra sırasıyla anahtarlarımı kontrol ediyorum. Şimdi e, ben şu an sinyal vermeyecek konumda. Yani ikisinden de sinyal almamam gerekiyor. Sonra sağ sinyal veriyorum. Sağ sinyal verdiğimde buradan çıkış alamadım. Buraya bakıyorum. Burada dil sesi geliyor arkadaşlar. Kuşun sesinden pek anlaşılmıyor ama burada sinyal verdi. Yani bu bakalım hangi taraf? Bu değil. Evet, bu sağ, sol sinyal arkadaşlar. Sola dönüş için e, sol çıkışı veriyor. Şimdi durdurup diğer tarafa bakıyorum. Evet, bu da sağ sinyal. Bakın burada tekrar sinyal yok. Şu ortak uç, siyah olan ortak uç. Bu e, sol sinyal, ortadaki de sağ sinyal arkadaşlar. Bunu ona göre bağlayacağım. Şimdi flaşörümüze baktığımızda yine ben burada en e, soldan başlıyorum. Normalde ikisinde de ötmemesi gerekiyor. Ötmedi. E, flaşör düğmesine bastığım zaman aslında ikisinde de ötmesi gerekiyordu. Demek ki bunun ortak ucu e, bu sol taraftaki uç değil. Sağdakini deniyorum. Evet, kırmızıda sinyal verdi.
Evet, siyahta da sinyal verdi. Demek ki bunun ortak ucu arkadaşlar. Burada atmadı. Evet, burada da vermemesi gerekiyor. Yani bunun ortak ucu da e, ortadaki uç arkadaşlar. Burada sol baştaki e, flaşör düğmemizde de e, ortadaki ortak uç arkadaşlar. Şimdi ölçü aletinin hiçbir ihtiyacı, ölçü aletine hiçbir ihtiyacımız kalmadı. Şimdi bağlantılarımıza geçeceğiz ama bağlantılarımıza geçmeden önce şu flaşör röleyi de tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Bu flaşör rölede şu ortadaki uç eksiye bağlanıyor. Diğer uçlar ise e, flaşör için kullanılıyor arkadaşlar. E, burada hiçbir yerde bulamayacağınız size e, bir bilgi vereceğim. Normalde şu şekilde üç tane uç var. Fakat e, bu ortadaki uç bizim aklımızı karıştırıyor. Ben bu ortadaki ucu arkadaşlar koparacağım resmen. Görmüş olduğunuz gibi şu an iki tane ucum var. Evet, iki ucum var. Şimdi size e, flaşörün içerisini de göstereceğim. İçerisinde ne var? Flaşör rölenin. Şöyle bir röle var arkadaşlar içerisinde. İçerisinde bir tane transistör, bir tane entegre, iki tane diyot, dirençler ve kondansatörler var arkadaşlar. Diyot üç taneymiş bu arada. Ee, şimdi bunun bağlantısında arkadaşlar aslında iki tane kablo kullanılıyor. Öteki eksi uç tam şasiye bağlanıyor. Ama e, işi yapan arkadaşlar sadece iki tane uç var. Bunu da size anlatacağım. Şimdi e, içerisinde gördüğünüze göre tekrar kapatalım. Aslında çok basit ama üç tane uç olduğu zaman insanın kafasını karıştırıyor arkadaşlar. Ama normalde e, işi yapacak uçlar sadece iki tane. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız devre elemanlarını tanıdığımıza göre e, şimdi artık bağlantıya geçebiliriz. Şimdi burada flaşör rölemizin siyah ucuna artı vereceğim arkadaşlar. Şuraya artı ucumu bağlıyorum. Ee, bazı flaşörlerde bu kabloların rengi farklı olabilir. Ee, o zaman e, enerji verdiğinizde flaşör yapmaz. Sadece sinyaliniz yanar. O zaman sadece flaşörün uçlarını yer değiştirip bağlantı yapabilirsiniz. O zaman flaşör yapmaya başlayacaktır. Ee, şimdi Buradan e, flaşör üzerinden gelen ucu buraya e, anahtarımın giriş ucuna bağlıyorum arkadaşlar. Yani ortak olan uç. Az önce ortak olan uca bağlıyoruz demiştim. Ortak uca bağlıyorum. Şimdi buradan e, şu ortadaki uç sağ sinyal demiştik. Tersti. Kırmızı sol sinyal, ortadaki de sağ sinyaldi. Şimdi hemen e, sağda bulunan sinyale giriş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan dönen ucu eksiye bağlıyorum. Zaten e, buradan hepsini aküye bağlamayacağım. Burada hemen şu şekilde eksiye bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bakın sinyal flaşör yapmaya başladı. Hemen ortaya bastığım zaman duruyor. Sağa bastığım zaman sinyal yanıyor arkadaşlar. Ortaya bastırdığım zaman nasıl elimden gözükmüyor. Şöyle duruyor. Fakat e, sola bastığım zaman da sol yanmıyor. Şimdi biz kapatalım. Şimdi sola verdiğimiz zaman yanması için bu sefer e, şu boşta kalan ve sola sinyal veren kablomuzu e, bu soldaki lambaya bağlıyorum. Bunun dönüşündeki kabloyu da yine eksiye bağlıyorum arkadaşlar. Bütün eksiler buraya gelecek. Gördüğünüz gibi eksiye bağlıyorum. Şimdi bu bağlantım da bitmiş oluyor. Yani eksinin hepsini aküye götürmeye gerek yok. Zaten motosiklette de bağlantı bu şekilde. Bütün lambaların eksileri bir yerde, bir yerde toplanıp aküye tek kabloyla gidiyor. Şimdi bağlantımızı tamamladık. Sağ ve sol sinyal olarak şu şekilde çalıştıralım. Şimdi sol sinyali yakıyorum. Gördüğünüz gibi sol sinyalim yanıyor. Ortaya bastırınca durduruyorum. Ve sağa çevirdiğim zaman da sağ sinyalim yanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi e, flaşör devresini bağlayacağız. Yine o da çok basit. Bunun ortak ucu sarıydı, ortadakiydi. Yine e, bu anahtarın hangisi ortak noktaysa oradan e, bu ortak noktaya enerji almam gerekiyor arkadaşlar. Buradan şu şekilde nasıl anlatalım? Şöyle. Biraz kalabalık oldu. Hemen az önce bahsettiğim gibi ortak uçtan alıyorum. Yani flaşör e, sinyali verdiği noktadan alıyorum.
Şöyle bağlantımızı yaptıktan sonra e, iki tane uç var zaten. Bu iki ucu da sinyallere gidecek şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Yani sinyallerin artı uçlarına bağlamam gerekiyor. Yani bundan çıkan uçlara bağlıyorum. Anahtardan çıkan sinyale giden uçlara bağlamam gerekiyor. Onlara bağladığım zaman zaten eksi bağlamama gerek yok. Eksi zaten e, bağlanmıştı. Eksiyi bağlamama gerek yok. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bağlantı bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Tabii şunu pek iyi bağlamadık. Zaten e, göstermek amaçlı olduğu için gelişi güzel bağlıyorum. Şimdi sağ sinyale basıyorum. Gördüğünüz gibi sağ sinyal yanıyor. Durdurmaya basıyorum. Durdu. Şimdi sol sinyale basıyorum. Durdu yine. E, sol sinyal yandı. Bir tekrar durdurmaya basıyorum. Durdurduk. Şimdi flaşöre basıyorum arkadaşlar. Bakın. Flaşöre bastığımda iki tane, ikisi de aynı anda yanıp sönüyor arkadaşlar. Yani motosikletlerde bağlantı bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi şunun hiçbir fonksiyonu yok bunun. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, şimdi ön taraflarda birer sinyal var. Sağ sinyal, sol sinyal. Arkada da sinyal olması gerekiyor. Onun için de e, iki tane yine sinyal bağlayacağız. Bunu bağlamak da zaten bu işlemi yaptıktan sonra çok kolay. Nasıl oluyor? Bakın e, paralel bağlayacağız lambaları sadece. Ne yapacağız? Bu lambanın girişinden ve çıkışından diğer e, sinyal lambamıza bağlayacağız. Bakın hemen şu şekilde bağlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu sinyal de yanıyor şimdi. Diğer sinyali de bağlıyorum. Aynı şekilde. Evet, şu an arkadaşlar bütün sinyallerim yanıyor. Şimdi flaşörü kapatıyorum. Flaşörü kapattık. Bunların ikisi e, sol sinyalde. Basıyoruz sol sinyale. Evet, görmüş olduğunuz gibi sol sinyal yanıyor. Yine durdurup sağ sinyale basıyorum. Bakın sağ sinyal yanıyor bu sefer önlü arkalı. Ee, bu şekilde devremizi tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devremiz bu kadardı. Sağ sol sinyali bağladık. E, flaşör rölemizi bağladık. E, burada Şu e, yeşil olan kablo normalde eksiye bağlanıyor arkadaşlar. E, bunun normalde bağlanması gerekiyor. Ama ben burada kafanız karışmasın diye bunu bu şekilde söküp bağladım. Neden söküp bağladım? Çünkü e, bunun ayrı bir işlevi olduğu zannediliyor. üç tane kablo çıkınca. E, bu e, kaçakları önleyip e, bu flaşör rölenin biraz daha yavaş yanıp sönmesini sağlıyor arkadaşlar. Biraz daha yavaş yanıp sönüyor. Şimdi biz e, sinyali verdiğimiz zaman e, çok hızlı yanıp sönüyor aslında. Bak, baktığınız zaman hızlı yanıp sönüyor sinyale göre. Eğer bir lamba patlarsa bu sefer daha hızlı yanıp sönüyor arkadaşlar. Bu da e, biraz daha yavaşlatmasını sağlıyor. Ama normalde e, görünür olarak başka bir işlevi yok. E, kafanız karışmasın diye bunu videonun başında söktüm ben. E, ama e, bağlanması da gerekiyor. Sadece e, bunu eksiye bağlayacaksınız. Diğer e, çalışması konum çalışması olarak sadece bunu e, lambalara seri bağlamış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İnşallah işinize yarayacak bir video olmuştur. Lütfen videolarımızı beğenip takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler.